Miatek'te zengin olacağım. Bunu 2 yıl önce söylediğimde sebeplerinden biri olarak %50 düşüşlere hazırım, bu yüzden zengin olacağım demiştim ve %50 düşüşleri yöneterek %1700 küsürlü karlara kadar geldim ve sizlerin karşısında. Ve o seviyede de aynen şunu söylemiştim ki o videom viral oldu. Buradan %50 düşüşe hazırım, o yüzden zengin olacağım demiştim ve tam da %50 düştü ve %900'lü karlara kadar geldim. Evet, şimdi diyebilirsiniz ki oradan satsan buradan alsan daha iyi değil miydi? Kesinlikle zararlı çıkacaktım. Arkadaşlar bu işler tamamen rasyonel değildir. İnsan faktörünü dışarıda bırakaraktan bu işlerden para kazanamazsınız. Ne demek istiyorum? Oradan satıp buradan alsaydım özgüvenim gelecekti ve onu daha fazla yapmaya çalışacaktım. Ve bana inanın ki çevrenizde ve hiçbir yerde oradan alıp buradan satarak %900'lü 1700'lü karlara ulaşabilmiş hiç kimse yok. Ben bu düşüşü yönetebildiğim, kabul ettiğim ve bu sürecin bir parçası olduğunu bildiğim için Miatek'ten zengin olacağım ve bunu birlikte yürüteceğiz. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün başlayacak olsam Miatek'le başlamazdım. Bu gibi çok büyük potansiyel olan yazılım şirketlerini abonelik sisteminde paylaşıyorum. Oradan diğer yenilerine de bakabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.